Dünyaya yaklaşılmakta. Gezegendeki en gelişmiş tür insan. Muhabbetleri keyifli. Macera potansiyeli çok yüksek. Eğlence potansiyeli acayip yüksek. Komedi potansiyeli 10 numara 5 yıldız. Tam varış tarihi 6 Ocak. Rotayı onaylıyor musun? Seyahat onaylandı. İyi keşifler Zobi.
Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi Galaktik Tayfa 6 Ocak'ta sinemalarda.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Uçan kilim.
6.
İnanılır gibi değil. Mert bugün atış kaçırmıyor. Ha?
7. Son üçü at. Benden bir porsiyon, yok yok. 2 porsiyon fıstıklı.
Sen porsiyonları 3 yap. Hep birlikte yiyelim.
Tamam. Yanına da taş gibi kaymak.
Patron coştu. Baklava hem de kaymaklı. Göreyim seni Mert.
Sıkı durun. Geliyor. Bu 8. 9.
10'da 10.
İşte buna şapka çıkartılır.
Mucize gibi arkadaş. Okul aç, öğrencin olalım.
Abartmayın. <laughs> Denk geldi o kadar.
Abi, abi yemek hazır.
Aa, gidiyor musun?
Önce yemek, sonra ders.
Ha, yemekte ne var?
Soruyor musun?
Sormadan nasıl öğreneyim? Mahallede pişen her yemeği bilemem ya.
Hayriciğim, az önce biz de öğle yemeği yemedik mi?
O ana öğündü. Hayri için ara öğün zamanı.
Ara öğün için erken. Bu olsa olsa Tabak olur.
Yok kazan.
Sadece tadına bakmalık. Tabak.
Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Yok arkadaş, gelmiyorum. Kamil iştahımı kaçırdı.
Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi.
Olmuyor işte. Mert nasıl yapıyor hayret.
<laughs> Ucu ucuna kaçırdım. Aa, kutu gidiyor.
Arkasından su dök istersen. Koş yakalayalım. Boşuna uğraşmayalım. Başka kutu buluruz.
Aa, yola kilim sermişler.
Evet, birazdan da törenle şehrin anahtarını verecekler.
Komşulardan düşmüş olmasın?
Şöyle bir kenara alalım. Sahibi gelir bulur.
Yok artık. Güzelim kilimi sokağa mı bırakalım? Şunun dokumasına, desenlerine bir bak. Tarih kokuyor.
Vay arkadaş, içindeki kapalı çarşı esnafı uyandı.
Alıcı gözle bir daha baksaydın.
Kamil!
Kilim uçuyor.
Nasıl uçuyor?
Ne bileyim, kendisine sorsana.
Ay, bir de konuşuyor mu?
Lafın gelişi Hayri, yakala şunu.
Nerede?
Gözünün önünde.
Gözümü açamıyorum ki.
Yakaladım.
Bırak kolumu.
Ayağıma bastın.
Ha? Abilerim, ne bu hal?
Akın, Mert'i çağırır mısın?
Çağıramam.
Çok mühim Akın, sesleniver.
Ders çalışıyor abi. Önemli bir şey olmadıkça odaya girme diye sıkı sıkı tembihledi.
İyi ya işte, çok önemli. Acayip, çok çok önemli. Aklına gelecek en önemli şeyi düşün, onu 5'e çarp.
<laughs> Yok, 10'la çarpsın. Hatta 20 ile.
Bak Akıncığım, sen yabancı değilsin. Ayağın alışsın. 15'te anlaşalım ha? Ne dersin? <laughs>
Abi, ne olduğunu söyleyecek misiniz?
Uçan kilim bulduk.
Ne yaptınız, ne yaptınız?
Ya böyle aklın şaşar işte. Hadi çağrıver Mert'i.
Olmaz, çağıramam.
Nedenmiş?
Öncelikle ortada önemli bir şey yok.
He?
İkincisi kilim uçmaz.
Ama uçuyor işte.
<laughs>
Abilerim, o dediğiniz masallarda olur.
İnanmıyorsun öyle mi?
Ha, tamam. Bak ben de geçen gün aşağı çeşmenin orada böyle apartman boyunda gulyabani gördüm.
Hadi canım.
Aa, şaka yapıyorsun.
Heh, ben de öyle düşünmüştüm. Siz de şaka yapıyor olmalısınız. Abimin dersi bittiğinde geldiğinizi söylerim.
Bir şey olmadı.
Güzelce açsana. Korkma Kamil, kalkıp gıdıklayacak değil. Sadece uçuyor.
Uçmadı.
Neden uçmuyor?
Belki önce ısınması gerekiyordur.
Tüplü televizyon mu bu? Gizli bir şifresi olmasın.
Aa, açıl susam açıl gibi.
Tut bakayım makineyi.
Dur dur dur, ne yapıyorsun? Kilime ayakkabıyla basılmaz.
Aa, doğru söylüyorsun. Uç kilim, uç. Kilim, havalan. Uçalım, uçalım. Hadi gidelim, ileri. Yok, olmuyor. Bozuldu galiba.
Olmaz tabii. Nerede tatlı dil, nerede rica? Koskoca uçan kilimle emreder gibi konuşuyorsun.
Ne yapacaktım? Pek muhterem kilimciğim, zat-ı aliniz içinde uygunsa birlikte göklere kanat çırpalım istiyorum. Arz ederim.
Gidiyor.
Aa, çek hemen. Aa, çek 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 çek. Ver bakayım bana.
Dur, çekiyorum işte.
Ne çekiyorsun? Vesikalık mı?
Bırakmıyorsun ki.
Kaçıracağız kilimi Kamil. Al işte gidiyor.
Sakın gözden kaçırma.
Gel buraya. Akın.
Hayri abi.
Akın, ne haber? Önemli deliller getirdik.
Kilim nerede?
Uçtu.
Yani kaybettiniz.
Uçtuğu için kaybettik.
Çok mücadele ettik.
<laughs> <laughs> Görüyorum.
Geç oraları. Geç, geç, geç.
İşte bu. Bu fotoğraf her şeyi anlatıyor.
Kuruması için asılmış çamaşırlar ve yine asılmış bir kilim.
Aa, sen söyleyince bana da öyle geldi.
Ne demek bana da öyle geldi Kamil? Kilim uçmuyor muydu?
Uçuyordu.
Fotoğraf aldatıyor o kadar.
Ama böyle de delil olmuyor. Fotoğrafı gören kilim uçuyor demez. Şüpheli yani.
Benim ekleyecek bir sözüm yok. Kamil abi her şeyi özetledi. Hayri abi.
Akın.
Ne?
Arkadaş sen kimin tarafındasın?
Ha, yine suçlu ben oldum.
Fotoğrafı gören kilim uçuyor demez. Şüpheli yani.
Şunu geri vereyim. Eğer müsaitse biz kamerayı alalım. <laughs> Ya, çekiyor mu? Kayıtta mısın?
Kayıtta.
Kaseti kontrol ettin mi?
Birlikte ettik ya.
Olsun, sen tekrar bir bak.
Merak etme. Elimizde sağlam bir kanıt olacak.
Nasıl? İyi çıkıyor muyum?
Yeşilçam artistleri gibisin.
Annem beni Ayhan Işık'a benzetir zaten.
Ana yüreği tabii, ne yapsın? Göze teleskop etkisi yapıyor. Yakınlaştırmıyor, güzelleştiriyor. <laughs> Tamam tamam canım, bozulma hemen. Şaka yaptım. Kaseti boşa harcamayalım hadi.
İşe bak arkadaş. Uçan kilim ayağımıza geldi.
Kasete bir çekelim. Bütün dünya bizi konuşacak.
Herkes küçük dilini yutacak. O kilimle neler yapılır neler.
Hadi canım, nerede kaldı bu kaptan? Kamil, ağaç olduk burada.
Geldim. İki lokma yemek yemeye fırsat yok. Baba, ben birazdan dönerim. Buyurun efendim. Yalnız politikamız gereği kilimi ayakkabıyla alamıyoruz. Nereye?
Kanlıca'ya. Canımız yoğurt çekti.
Hay hay. <clears throat> Kıymetli konuklarımız, kilimimiz hemen kalkışta Kanlıca'ya uçmaktadır. Meteorolojiden aldığımız bilgilere göre hava açık ve güneşli olacak. Lütfen dik oturun ve kilimden sarkmayın. Kamil Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Yine de servis kafasından çıkama. Hayret doğrusu.
Nesi var canım? Mis gibi hayal. Hem insanlar da faydalanmış olur.
Yahu büyük düşün Kamil. Bu kilimin bir eşi daha yok. Millet sadece görmek için bile kapıda kuyruk olur. Değerli konuklar, uzun zamandır beklediğiniz an geldi ve çattı. Karşınızda muhteşem Hayri ve uçan kilim.
<laughs> Ne gösteri ama. İlk gün bütün mahalleye benden bilet.
Aa, kilim, kilim, kamerayı al Kamil.
Kayda nasıl giriyordu?
Yandaki düğmeye basacaksın. Hangi yöne gitti?
Bu taraftan.
Nerede bu?
Hah, burada dur abicim.
Ne oldu? Hani uçan kilim olmazdı?
Masal mıymış?
Ay değilmiş. Devam et Akın.
Çektin mi Kamil?
Çektim, çektim.
İyi çek Kamil. Gözünü sevdiğim nasıl uçuyor?
Oyalanma Hayri. Hazır takılmışken yakala.
Kumandayı ben alayım Akın. Ne hikmetse sizin uçan kilim kaydırak kulesine girdiğinde aniden uçmamaya karar veriyor. Ama az önce işte tam burada uçmak için çırpınıyordu.
İyi çek Kamil.
Ne var bunda?
Bana alıştı demek ki. Hem kendin uçuyordu diyorsun.
Uçuyordu demedim. Uçmak için çırpınıyordu dedim.
Aynı şey.
Madem aynı şey, sizi bizim uçan tül perde ve güneşlikle tanıştırayım.
<laughs> Abi, sizin masal havanın kaldırma kuvvetiyle ilgiliymiş.
Yani?
Yanisi kilim uçmuyor, rüzgar uçuruyor. Heh.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Abi anlaşılmayacak bir şey yok. Cismin ağırlığı havanın kaldırma kuvvetinden küçükse cisim havada yükselir.
Cismin ağırlığı havanın kaldırma kuvvetine eşitse cisim havada asılı kalır.
Hı hı. Cismin ağırlığı havanın kaldırma kuvvetinden büyükse cisim düşer.
Al işte. Tıpkı böyle.
Ne yapalım? Uçan kilim hayali de buraya kadarmış.
<laughs> Hayt! Senin Kamil Hava Yolları'nın üstüne bir bardak su içiver Kamilciğim. Hayt!
Soğuk olsun.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına overlock çekilir.